Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 30. hafta maçlarını değerlendireceğim. Rizespor Trabzonspor maçıyla başlıyor. Bu maçı seyrettim, 3-1 olduktan sonra kapadım. Mabil'in attığı gol müthişti. Bu hafta atılan en güzel gollerden biridir muhtemelen. Karambol yakalıyor Rizespor. Onun haricinde çok net pozisyonu yok. Umut Bozok sonradan girdi oyuna. Bir tane de gol olmayan bayağı güzel bir asisti vardı aslında. Hani gol olsaydı asist diye yazılacaktı. Çok etki etti yani oyuna. Ama genel anlamda Rizespor'un defans hatalarından goller oldu. O yüzden Rizespor için olumlu bir şey söylemek zor. Maç sonu açıklamaları dinlediğimde biraz üzüldüm. Hani Rizespor aslında bu hafta kimle oynadığını bilmeden şey dedim. Rizespor'a vereceğim bu hafta falan diye düşündüm. Ama şimdi görüyorum hani Trabzonspor'la oynayacak. Bayağı zor bir maç bekliyor. Hani Rizespor için Rize'nin kalan fikstürü de kötü. Yani bilmiyorum, zor yani. Ama futbol bu. Niye olmasın? Trabzonspor beklemiyordum ben Göztepe'den. 2-2 ilk devreyi gördüğümde. Hani öyle bir skoru beklemiyordum. Şaşırdım. Göztepe çünkü o kadar kuvvetli görmedim açıkçası. Ben Trabzon'u çok kuvvetli görmesem de yine hani söyleyeyim. Bin kere söyledim aynı şeyi. Oyunlarını da beğenmesem de. Göztepe zaten sonrasında çok büyük hatalar yaptı. Yani o 2-2 iken de çok fazla hatalar yaptı zaten de. Orta sahada işte basmadıkları bir pozisyon, Visca'nın alıp götürmesi, hani faul yapılabilirdi o pozisyonda. Yani başka pozisyonları da var. Ama Trabzon için bu maç Rize'yi ben geçeceğini düşünüyorum. Karagümrük Kayserispor. Burada Karagümrük Hatay'dan, yani Karagümrük'ü ben hani Volkan Demirel geldiğinden beri ben çok kötü performansları olduğunu söylüyordum zaten de Hatay'dan böyle bir galibiyet beklemiyordum. Golden evvel de birkaç pozisyonu var aslında. Karagümrük'ün için hani söylenebilecek ben olumlu bir şey görmüyorum. Emre'yi falan da oynatmamış bu hafta. Artık sakat mıydı neydi bilmiyorum. Kart cezası mıydı? Kayseri açısından bakarsak da Kayseri 2-0 öne geçtiği maçı 3-2'ye getirtiyor. Konya'nın attığı ilk gol yani penaltıdan, o penaltı biraz bana basit gibi geldi. Ben göremedim açıkçası neden hani penaltı verdiğini anlamadım pek. Onun haricinde Kayseri attığı gibi goller yedi aslında. İkinci attığı golde defans öne doğru yığılıyor. Orta sahadan gelen oyuncuya pası çıkartıp gol yapıyorlar. Çizgiye kadar inip geri çeviriyorlar yani topu. Konya da aynı şekilde goller buldu. Penaltı haricinde tabii. Yani Kayseri'de çok kötü gördüm diyemem aslında bu maç özelinde. Daha evvelki maçlarda kazanırken çok kötü gördüğüm maçlar vardı. Bu maçta çok kötü diyemem. O yüzden Karagümrük maçında ben Kayseri galip gelebilir diye düşünüyorum. Oran bana ilginç geldi. Karagümrük 1.91 ile favori gösterilmiş. Niye hani kaybettiyse Karagümrük de kaybetti. Hani Kayseri kaybetti diyeyse. Bilemedim yani. Burada enteresan yani. Şu sakat cezalıya da bir bakalım ya. Belki bir şey vardır. Yok. Yani Karol tabii ki önemli bir oyuncu da mesela zaten yok.
Çok önemli görmüyorum ben onu. Bilmiyorum. İnşallah düzgün futbol oynarlar da yani şu oranlar yüzünden olmaz bir şey. Yeni Malatya'dan daha bir direnç bekliyordum aslında. Adana Demir maçı beni biraz aldatmış olabilir demiştim. Çünkü evinde sağ zemin hani çok düzgün değil. Belki o yüzden Adana, belki de Adana'nın rehaveti vardı hani. Ama bir umudum vardı Yeni Malatya'dan. Yani çok üstün tarafta değil Altay ama bir şekilde sonuçta penaltı falan atıyor golü. Yeni Malatya'da çok net pozisyonlar. Hani Mustafa'nın girdiği hatırlıyorum. Tette'nin attığı gol offside'da kalıyor. Onun haricinde net bir pozisyon hatırlamıyorum. Yani daha net şey yapmaları gerekiyordu. Yeni Malatya'nın daha çok zorlamasını beklerdim. Beklediğim oyunu göremedim. Bu Kasımpaşa Rize maçıyla denk geldiği için Altay Yeni Malatya maçına çok fazla bakamadım. Biraz izleyebildim. Sonrasında özetten izledim tabii. Kasımpaşa maçını çünkü daha çok seyrettim. Burada Kasımpaşa diyeceğim o yüzden. Ya onlar da formda, belki rehavete girebilir, bir şey olur. Yeni Malatya çünkü sahası da zemin de kötü ama ben yine Kasımpaşa diyeceğim. Bu hafta bayağı az beraberlik vermeyi düşünüyorum. Adana Demir Başakşehir. Adana Demir hayal kırıklığına uğrattı yine. Ben iddiada da oynadım Adana Demir'e. Adana Demir'in ilk golünde şuradan göstereyim size. Burada Balotelli'nin şimdi istatistiklere şey diye yazacaklar. Bir gol bir asist diye. Şu asist falan değil. Golü göstermeyeyim de yani siz bakarsınız. Balotelli asist falan yapmıyor. Yere düşüyor. Stambouli alıyor topu sola doğru açıyor. Oradan şut çekiyor. Gol oluyor. Buna asist diyorlar. İkinci golde de penaltı. Penaltı pozisyonundan da alan Yunus. Yani zorlayan Yunus. Yani hiçbir şey yapmadan bir gol bir asist yazdılar adama. Yani penaltıyı ben de kullanırdım orada. Çok abartılıyor. Ne yazık ki kötü yansıyacak yani takıma. Ben Belhanda'yı da aynı şekilde söylemiştim zaten. Penaltı yaptıran da o. Ama Sivasspor için ne olursa olsun biraz şanslı bir galibiyet. Geldikleri 3 pozisyon var. 3'ü de gol oldu gibi oldu. Hani çok normalde hani o şekilde gelemiyorlardı. Biraz talihsiz mi diyeyim? Gerçi Adana Demir ama son haftaları hani 3-6 hafta bir tane galibiyet var ki ben bu 6 haftanın 6'sına da muhtemelen Adana Demir demişimdir. Oyun olarak beğendiğim için her ne kadar şu Belhanda'dan lanetinden kurtulmaları gerektiğini söylesem de neyse bakalım. Belki artık zaten şeye girmiş olabilirler, hani artık Belhanda oynamasa da ya da Balotelli oynamasa da mağlup gelebilirler. O şey olarak mental olarak diğer arkadaşlarını da aşağı çekti zaten. Bir şekilde zarar verdiler yani. Bu saatten sonra ne yapıyorlarsa yapsınlar. Başakşehir kısmında da benim yine biraz beraberliğe yakın gördüğüm maçta Antalya yani 1-0 kazanmış zaten, 10-0 değil.
Çok net bir galibiyet de denir mi? Gerçi Başakşehir'in de çok pozisyonu, Pizzi'nin bir tane girdiği aklıma geliyor. O atsa atabilirdi. Ama sonuçta kadrosunda kaliteli oyuncular olan bir takım. O oyunlarını hiçbir şekilde beğenmesem de galip gelirken de söylemiştim. Adana Demir tam tersi. Ya orada da aslında performansa bağlıydı. Birçok oyuncunun performansı sonucunda ben memnundum yani Adana Demir'den. Onlar da zaten Vargas ve Yunus, bir de Aslan Balonga. Ben yine galibiyet diyeyim ya. Yine galibiyet diyeyim. Yine Adana Demir beni yaksın. Göztepe Alanyaspor. Göztepe'den beklemiyordum. İki tane gol, 2-2 ilk devreyi girmesi özellikle etkileyici de şu bakımdan 1-0 öne geçse mesela ilk yarı o şekilde bitse ilk yarı şaşırmazdım ama 2-2 hani geri düşüyorsun, tekrar yakalıyorsun falan, iki tane gol atıyorsun. O bana bayağı şey geldi, enteresan geldi. Maçı izlemedim. Sonrasında baktım tabii. Ama çok basit goller yiyor ne yazık ki. Çok basit hatalar gibi geldi bana. Alanya kısmında da şeye benzetiyordum aslında. Trabzon maçı gibi yine bir skor alabilir ama ben yine oynadığı oyundan dolayı Alanya tarafındayım diyordum. Alanya'nın kadrosunu da çok beğenmediğimi de hani ligin başından beri söylüyorum zaten. Çok eksikler diye. Ama bu maç özelinde özellikle o siyahi oyuncularını hiç beğenmedim. Sonradan çıkardı zaten. Avaziyem yani hiçbir yerde oynatmam ben bunu. Halı sahada bile oynatmam yani o derece. Umut Güneş biraz abartılı oynuyor gibi geldi bana. O da çok hoşuma gitmedi. Çok basit pas hataları yaptı. Hani görmeden arkadaşına pas atmaya falan çalışıyor. O da biraz halı saha havasında. Yani belki takımdaki o arkadaşlıktan o desteği alıyordur ama sonuçta karşında profesyonel bir takım var. Bir de Fenerbahçe ile oynuyorsun. Ben şeyden yana değilim. Futbolun gösteri tarafı her zaman olsun istiyorum. Her zaman oyuncular yapsın. Mesela Balotelli'nin o pası fena değildi. Hiçbir şekilde beğenmesem de hani çok riskli bir iş yaptı ama o tip şeyleri beğeniyorum. Neyse maça gelirsek Alanya sonuçta bu maç farklı da bitebilirdi yine de. O defansta yani Fenerbahçe'ye iki tane attırdılar. Hani 2-3 tane daha attırabilirlerdi. İkramlarda bol bol bulundular. Fenerbahçe değerlendiremedi. Sonrasında Arda girdikten sonra Arda kendi yeteneğiyle bir şeyleri başardı. Ama Alanya'nın da girdiği pozisyonlar vardı. 6'yı geçemedikleri de vardı. Kimin yaptığı pozisyon bence penaltıydı. Orada 3-3 olabilirdi maç. Olsaydı belki farklı bir yöne kayabilirdi. Gerçi 2-2 oldu. Sonrasında da kaydı ama Arda'nın girmesi orada şeydi bence, kırılma anıydı maçta. Alanya açısından çok kötü de görmüyorum. Yani öyle bir durum var. Defansı inanılmaz hatalar yapıyor. Hem de kaç haftadır. Ama çok da kötü hala görmüyorum. Bir eleştiri yapabileceğim şey hani defanstan çıkarken anladım kısa pas çıkmak istiyor hoca, onu anlıyorum da niye merkeze, hani niye Umut'a veya orada Efecan'la buluşturmaya çalışıyorsun? Niye kanatlara inmiyorsunuz?
O biraz şaşırtıcı geldi bana. Çok merkezde top kaptırdılar çünkü. Hani biraz daha kanatta kaptırsa aynı tehlikeyi yaratamayabilir rakip ki aslında ilk hata Fenerbahçe'nin ilk tehlikeli geldiği ataktı. Kanatta kaybettikleri toptu. Ama yine merkezden kanada çevirmek istedikleri bir toptu. Yani çok yavaş çeviriyorlar. Hadi tamam pasla çıkacaksınız. O pası bari hızlı yapın ki. Hani bir 30-40 metreyi hızlı çevirin. Rakip sana basamasın zaten. Onun da yöntemi var da işte o biraz oyuncu kalitesine bağlı ya. Bakalım ne olacak. Ben yine hani beraberlik vermek istemiyorum. Göztepe tabii ki evinde güçlü oynayacaktır. Ama Alanya demek istiyorum ya. Bilmiyorum. Burada biraz sebepsiz Alanya diyorum sanırım. Yani Göztepe'de çünkü hoca değişti. Şimdi yeni bir şeyler olacak. Aslında onun da pozitif yanı var. Ama Alanya biraz böyle ters skorlar aldığında karşılık verebiliyor. En azından şimdiye kadar öyle oldu. Belki olmaz şimdi de. Bakalım. Beşiktaş Hatay Galatasaray maçının hani ilk devresini görünce şey dedim. Ne olmuş bu Beşiktaş'a? Gerçi hani Beşiktaş'ı ben zaten hani Önder Karaveli geldiğinden beri eleştiriyorum da hiçbir şekilde bence pozitif bir şey yoktu. Ve böyle bir çöküş dönemine gireceklerini söylüyordum. Başakşehir'in Sergen Yalçın dönemiyle arasında uçurum olduğunu da söylüyordum. Hatta galip gelirken söyledim bunları. Bir pozitif ufak bir dönem yaşandı. O dönem geride kaldı gibi duruyor. Ama şimdi ligin boyu kısaldığı için farklı şeyler konuşabiliriz ligin sonu gelirken. Maç özelinde konuşacak olursak neden Umut Meraş ya? Neden Rıdvan oynamıyor yani? Şurada maç evvelinde iki tane isim söyledim. Biri Kerem Aktürkoğlu'nu izlemek istiyorum. Bir de Rıdvan'ı dedim. 3 tane gol oluyor. İkisi atıyor zaten golleri. Neden yani adamı oynatmıyorsun? Orada Umut Meraş'ı tercih ediyorsun. Saçma sapan hani. Neyse Galatasaray iyiydi yani. Galatasaray çok mu iyiydi? Galatasaray çok iyi değildi bence. O Barcelona maçı için onlarda biraz kırılma oldu diye okudum ben. Beşiktaş açısından pozitif bir şey söyleyemeyeceğim. Yani durup dururken değil de Batshuayi falan da öyle yedek medek bırakması. Hani çok amatör küme işleri. Yani altyapıda yaparsın öyle ders vermek için falan da üstte o senin işin değil yani. Bilmiyorum. Ben öyle okuyorum en azından. Yani Beşiktaş'ı ben uzun bir süre başarıdan uzak kalacağını düşünüyorum. Sergen Yalçın hamlesi bence çok yanlış yaptılar yani Sergen Hoca'ya. Takım kurma anlamında da çok yanlış işler yaptılar bence. Hani şeyle övünüyorlardı işte biz 4 yıllık kontratlar bırakmadık falan da Larin'le imzalarsanız bırakacaksınız yani. O da net. Genç oyuncu işte isteyenler var. O isteyenler bir anda kaybolur bir sezonda. Yani o 20 golü atanı istiyorlar. Onu fark edemiyorlar işte sadece o yani. Hatay için söylenebilecek. Hatay beklediğimden etkiliydi ama yine de çok iyi diyemeyeceğim. Çünkü Karagümrük ben zaten ligde hani hiç beğenmediğim takım. Bu takıma kaybeden Baya kötü takımdır falan dediğim takım yani hani Karagümrük için. Hatay için ama tekrar bir pozitif hava oluşuyor galiba. O negatif döneme girmişlerdi. Hem sakatlıklar vardı hem cezalar falan filan. Çok da güçlü görmüyorum ama şimdi Beşiktaş'ı da çok güçlü görmüyorum. Çok saçma sapan işler yapıyorlar. Yani defansta Necip, Umut Meraş falan bilmiyorum. Kendi sahasında oynayacak ama hadi gideyim saçmalayayım ben de Hatay'a vereyim. Yani Beşiktaş'ta olumlu bir şey görmüyorum çünkü ben. Hatay'da aslında o kuvvetli bir takım değil de hiç belli olmaz yani. Gider iki tane atar bitirir. Beşiktaş'ta biraz mental olarak düşüş görüyorum yani. Sivasspor Altay. Sivasspor büyük bir sürpriz yaptı Adana Demir'e. Yani 3-2 Adana Demir de kazanabilirdi aynı maçta. Penaltı pozisyonundan attılar zaten 3. golü. Geldikleri her pozisyonu olumlu kullandılar. Hani biraz şanslı bir maç. Şansın da yaver gitti. Biraz da çalışma. Her şeyin denk geldiği bir maç. Yani Sivasspor için olumlu biten bir maç. Adana Demir açısından da ama bakılacak çok yönü vardır tabii. Sivasspor Altay'la oynayacak. Altay ne yaptı? Yeni Malatya'yı mağlup etti. Onlar da aslında biraz berabere yine bitse bitecek bir maç. Onlar da penaltıdan atıp kazandılar. Yani çok uçurum yoktu aralarda. Altay çok üstün olduğu falan bir maç değildi. Ama Sivas'ın işte şey vardı hani puan durumundan dolayı kazanması gereken bir maçtı. Ama ben Adana evinde oynayacak diye Adana tarafındaydım. Ama şimdi evinde oynayacak Sivas. O yüzden Sivas diyeceğim tabii Altay karşısında. Yine tehlikeli bölgede ki Altay da aslında kazanmak isteyecek de sonuçta rakibi Sivas, hem de Sivas evinde oynayacak. Gerçi arada 8 puan var. Nereden? 3 maça yakın neredeyse ama kazanmak isteyeceklerdir. Şimdi Adana'yı da mağlup eden takımın evinde galip gelmesini bekliyorum ben açıkçası. Bakalım yapabilecekler mi? Ben her ne kadar Adana maçını hani şans görsem de hem formsuz dönemine denk geliyorsun falan filan. Her şey istedikleri gibi gitti yani maçta. 3 kere geliyorsun 3'e gol oluyor falan yani. Pozisyonların. Defans hataları da çok fazla. Neyse, Antalyaspor Giresunspor. Antalyaspor da Başakşehir'i 1-0 mağlup ediyor. 10. dakikada mı 12. dakikada mı ne attı Hacı Wright? O 20'ymiş pardon. Başakşehir'in çok net pozisyonu yok ondan sonra. Hani Antalya'nın da çok net pozisyonu var mı? Yani bir iki tane pozisyonları var. Berabere yine bitebilecek maçtı. Ben zaten o şekilde tahminde bulunmuştum. Antalya galip geliyor. Antalya açısından da çok güçlü bir oyundu.
Diyebilir miyiz? Diyemeyiz ya. Yani beraberlik olabilirdi o maçta da. Aynısı Giresun Antep maçı için de geçerli. Giresun'da penaltı bekledikleri bir pozisyonda dönen topa Chiquinho'ydu değil mi? Golü atan ikinci golü. Evet, beklemiyor, vuruyor, gol oluyor. O şekilde öne geçiyor. Ama Maxim'in de Gaziantep'in kazandığı penaltıda Giresun'un oyuncu eliyle müdahale ediyor falan, böyle saçma bir şekilde penaltı oluyordu. Gaziantep bayağı düştü. Giresun da iyi bir galibiyet alıyor. Antalya ama Giresun'a biraz daha kuvvetli gelebilir gibime geliyor. Bir de evinde oynayacak. Gerçi Antalya'da çok 1-0 1-0 gidiyor ama birazcık daha kuvvetli görüyorum ya Antalya'yı. O Fernando falan bir şekilde atarlar gibime geliyor. Beraberlik de aslında daha yakın da vermek istemiyorum bu hafta beraberlik. O yüzden Antalya diyeyim yine. Berabere de bitebilir. Gaziantep, Giresun, Gaziantep Galatasaray oynayacak pardon. Gaziantep Giresun'a mağlup oluyor. Az evvel zaten anlattım onu. Hani Maxim'le penaltı atıyorlar. Onun haricinde de çok girdikleri bir pozisyon hatırlayamıyorum Antep'in. Vardı bir iki tane vardı da çok net pozisyonlar değildi. Galatasaray çok üstün olduğu bir maçta Beşiktaş'ı mağlup etti ki ona rağmen Nelson'ın çekmesinde penaltı bence Larin'e hani verilebilir en azından. Penaltı net demesem de 2-2 bitebilirdi yani yine aynı şekilde Galatasaray'ın o Trabzon maçına benzer bir maç yaşayabilirdi yine. Ki Trabzon'a verdiği bayağı net, hani alın bu maçı gibi bir maçtı. Böyle değildi ama şey oldu hani Galatasaray'da herkes bütün oyuncuları şey yaparken, eleştirirken şimdi bir anda işte Torrent öyle büyük hoca ki işte bu oyuncular bir anda değişti de yani 2 hafta evvel ne söylüyorlardı? 2 hafta sonra bir skor almaya bakıyormuş. Ki Fatih Terim döneminde de buna yakın futbol oynadıkları maçlar vardı. Skor yapamamışlardı. Yani burada Kerem'in çok üstün olduğu, hani son vuruşlarda çok üstün olduğu bir maç izledik. Ama işte kırılma anları çok önemli. Yani Barcelona biraz özgüven geldi takıma. Herkes şu an Taylan'a falan küfür eden insanlar, Tayland iyiydi ya. Barcelona maçı zaten alınlık maçtı. Hani şey diye düşünüyorlar. Konya'ya karşı yok Taylan olmaz. Barcelona'ya karşı kapanıyorsan Taylan olur. Futbolda böyle bir bakış açısı yok ya. Çok yani bilmiyorum. Bana çok saçma geliyor. Yani günü kurtarmak için yorum yapıyorlar gibi geliyor bana. Hani günü kurtarıcı yorumlar onlar. Yani bugün kazandı ne diyeceğiz şimdi? Hadi Barcelona berabere kaldı. Hadi bu orta sahayla. Ki 4 de yiyebilirdi o Barcelona'da. Tam skor yorumcuları ya. Beşiktaş maçı berabere bitebilirdi yani. Ama galip geldiği için kaleci müthiş. Eğer berabere bitseydi o kaleciyi gömeceklerdi Pena'yı.
Çok yani bilmiyorum. Ben doğru okunduğunu düşünmüyorum. Zaten o yüzden düzelmiyor ama hani sırf yorumcular böyle değil. Demek ki kulüpler de bu şekilde düşünüyor. Yöneticisinden bilmem nesine kadar zaten. O yüzden bu kulüpler düzelmiyorlar. Ben mesela Nelson'ı yine çok kötü buluyorum ama iyi diyorlar yani. Kazanıyor çünkü. Kazanırken öyle oluyor. Barça maçında başarılar dilerim kafadan. Hani biraz romantik olursak niye olmasın ama <laughs> futbol olarak baktığımda ben Barcelona kazanır muhtemelen diye düşünüyorum ama belli olmaz yani. Girdiği pozisyonları ilk maçta değerlendiremedi. Belki bu maçta da değerlendiremez. Ben Napoli maçına, hani Napoli'yi 4-2 elemeden evvel Barcelona'nın birkaç maçına bakmak istemiştim. Hani merak ettiğim için baktım. O zaman Galatasaray çıkmamıştı da. Ben çok beğendim yani oyun tarzlarını çok beğenmiştim. Hani bu takım toparlanır. Hani bireysel yeteneklerini, hatta o zaman da söyledim bunu. 2 hafta evvel mi söyledim yorumda? Barcelona yetenek olarak eksiği var bence. Mesela o Wolverhampton'ın sağ açını falan hayatta almam ben. Niye Barcelona alır öyle bir oyuncu bilmiyorum. Çok kuvvetli bir oyuncu da çok kötü bir oyuncu. Tekniği falan çok zayıf bir oyuncu bence. Ama bir şekilde almışlar işte beğenip. Fizik olarak çok kuvvetli bir oyuncu olduğu için herhalde. Gerçi tekniği olan Ferran'ı falan da almışlar da City'den. Bilemiyorum. Bir şeyler farklı değerlendirilebilir ya. İşte takım iyi olunca belki oyuncular da göze batmaz. Neyse, Galatasaray Antep maçı bir şey olacaktır ya. Barcelona'yı yense de yenilse de bence Antep maçında bir motivasyon düşüşü olacaktır. Yorgunluk atma olacaktır. O yüzden burada beraberlik diyeceğim ben. Gaziantep'te çok kötü gidiyor. Ama Galatasaray'da sadece o pozitif havayı şu anda sürdürüyor. Yani pozitif bir şey yakaladılar o Barcelona maçıyla. Yoksa Konya maçında mesela dökülüyordu. Ama şeyi söylüyordum zaten, hani çoğu mental diyordum. Bayağı olmuştur. 4 hafta evvel falan söyledim. Aynı kadro belki de Galatasaray'da şu an tekrar başlasa belki de şampiyon olur. Şampiyonluğa oynar diyordum. Abartıldığı kadar kötü olduğunu da düşünmüyorum. Şu an ama övüldüğü kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ne yazık ki. Yani benim görüşüm böyle en azından. Benim beklentim de o yüzden beraberlik yönünde olacak. Geçtik Fenerbahçe Konyaspor maçına. Alanya'nın ikramları. Yani dört gözle beklediğim bir maçtı benim. Çok da güzel maç oldu aslında ama çok güzel derken şöyle. Alanya yine 2 hafta galip gelirken de söyledim kötüydüler diye. Hani oyun tarzlarını beğeniyorum ama oyuncu anlamında çok yanlış işler yapıyorlar. Yine çok bariz hatalar yaptılar. 2 tane ilk yedikleri 2 gol direkt ikram. Hani o Rossi'nin falan attığı çok basit. Zaten hani basit derken şans golü, hani alta indiktiği top. Onu ben pek Rossi'lik bir şey görmüyorum. Rossi'yi abartıyorlar da o yüzden Rossi ile başladım.
Bir tane direkten dönen top dendiği pozisyon, hani tıngır mıngır giden <laughs> top direğe çarptı sadece. Hani orada bir defansın araya girmemesi hata aslında ama onu da Rossi tarafından okuyorlar. Şeye şaşırdım bir tek. Zalai'nin orta açtığı pozisyonda Rossi indiriyor, Arda vuruyor. Rossi'nin orada 1.60'lık adamın indirmesine ama sonra da Alanya'nın Trabzon maçı aklıma geldi. Yani o defans hataları inanılmaz seviyede Alanya'nın. Hava toplarında da öyle. Yani Avaziyem'i zaten özellikle hiç beğenmedim ama Umut'u da hiç beğenmedim ben. Yani Umut üzerinden oyun kurmaya çalışıyorlar. O pozisyonda Regista gibi ben orayı da gördüm. Eksik gördüm en azından. Yani ben daha çok Fenerbahçe'den çok Alanya üstünden okunması gerektiğini düşünüyorum. Arda girdikten sonra tabii maçın rengi değişti. Ben Alanya'yı 2-1'i yakaladığında, 2-1 olduğunda 3-2 yani Alanya kazanır bu maçı diye bahis yaptım. Sonra da 2-2 oldu zaten. Sonra o Arda'yı oyuna aldı ama dedim Arda'yı oyuna aldığında tamam döndü bu iş. Çünkü o Arda'nın ben takıma, yani bütün takıma pozitif hava verdiğini düşünüyorum. Başka oyunculara da. Hani kafasında futbolu bitirmiş oyuncular da Arda oynuyor biz de oynayalıma getirdiler diye düşünüyorum. Bu benim bakış açım tabii ki. Fenerbahçe'yi bu kadar değerlendirdik ki yeter herhalde. Konya Kayseri 2-0 öne geçiyor. Konya 3-2 geri geliyor. İlk attığı gol penaltıdan, ben onu pek anlamadım niye penaltı olduğunu hakikaten göremedim. Yani ayağına mı bastı, ne oldu? Pek ayırt edemedim ben. Ona penaltı değilmiş gibi geldi yani pozisyon. Kayseri'den yediği ikinci golde Konya'nın yine orta sahası çok geride kalıyor. Basmıyor. Çok boş bırakıyorlar. Neydi adamın adı? İkinci golü atan Mario Gavranovic. Çok basit bir gol atıyor. Konya ama son haftalarda böyle gol çok yedi. Ama Kayseri'ye de aynı şekilde goller attılar. Çizgiye kadar inip geri çevirdiler. Biraz Başakşehir'e benzer atakları gördüm ben. Konya için de hani 3-2 biraz şanslı. Fenerbahçe için de 5-2 çok yansıtmıyor aslında maçı. Çok farklı olabilirdi. Yani Altay'ın etkisi çok yüksek. Hani pozitif anlamda. Zaten Altay geldiğinden beri bu pozitif hava var. İkincisi de Arda Güler. İkisi takıma döndüğünden beri Fenerbahçe kimliğini biraz da olsa kazandı. Hani forması kazanıyor şu an maçları. Bence en önemli iki oyuncu o. Arda Güler ve Altay Bayındır. Kimin yine penaltılık pozisyonu var. Alanya'da bak onu atladım. Kim Min-jae Efecan'ı itiyor. Ceza sahasında hani topla birlikte dışarı çıkıyor zaten. Ayakta bile duramıyor. Öyle bir yükleniyor ki Efecan'a. Yani net penaltı o. Belki de 3-3 olacaktı. Farklı bir şey olabilirdi belki ama Arda'nın da Özellikle tabii. Ama Rossi'yi hiç beğenmedim. Yani bir de şöyle bir durum var. Rossi ilk defa izlemiyoruz. Yani kaç hafta olmuş. Yani bir tane gol bir tane asist yaptı diye şimdi Fenerbahçe topçusu mu yapacağız? Yani inşallah doğru tespitler yapılır. Löw kısmını falan onu sezon sonu değerlendireceğim. Şimdi girmeyeceğim. Hani öyle bir abartıyorlar ki Löw'ü. Öyle ekiplerle çalışıyor. Öyle bilmem nelerle yapıyor. Şuna beraberlik diyelim. Sonra o Löw'ün Almanya'sının neler yaptığını da konuşacağız. Ama bunlar tabii gelecekse hani sezon sonu falan yaparız muhtemelen. Benim bu haftaki yorumlarım bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.